Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan 4 maymun zort oynayacağız. Ama giriş sonradan ekliyorum. Hastaydım. Bak görüyorsun hala da hastayım, burnum falan akıyor. Bir like atmayı çok görmeyin, hemen geçeceğim videoya. Yani like atmayanlara mesela şöyle bir şey yani. Fuck damn, ben de kasma değil.
Evet, bende de bir kastı.
Oğlum bura ne böyle ya?
Aa, gemi var, gel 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 gel.
Aa, müdürün kalbini buldum lan. Müdürün kalbi de bizde gelmiş. Oğlum koşmayın öyle.
Biri gelmiyor ama biri kim?
Bu adadan kurtulmak için. Bu adadan kurtulmak için.
Bu ne lan?
Yardım edin diyor abi, bak adada kadın var bir tane.
Kanka gemiye kadın almak uğursuzluk getirir, hiç mi Kaptan Jack Sparrow izlemediniz abi?
Oğlum.
Bak.
Abi biri yok, biri yok.
Bir şey yok Komutar Bey, öyle bir şey.
Kim oğlum?
Abi biri nerede abi o biri ya?
Gel artık.
Evet biri. Biri kim? Biri kim? Biri kim abi? E biri kim abi?
Kanka gemi beni eziyor. Bu
Kanka. Yana yana bak şurada.
Gel şuraya gel.
Hah.
Televizyonun yanı.
Kanka.
Benzin bidonu lazım, benzin bidonu.
Benzin de var, benzinim de var abi. Attım.
Alperen hocam şunu bir siz sürer misiniz lütfen ya? Hadi be.
Süreyim abi. Bir dakika.
Ben de sürmeyeceğim oğlum.
Ben de süreceğim.
Anyway, let's get out of this cursed place.
Çarpacak çarp.
Saldır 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 saldır.
Lan zincir attı gemi. Saldırın. Ne oluyor kanka?
Lan oğlum yanıyorsun.
Oğlum onlar bize saldı. Lan ne oluyor?
Lan vurun vurun.
Atın atın, gemiden atın piçleri. At abi, at abi. Beni atmayın lan, beni atıyor bir.
At.
Beni niye atıyorsunuz oğlum? Lan atma beni.
Abi bak sen beni niye atıyorsun?
Ben sizdenim.
Abi bu adam beni kaktırıp duruyor amına kodum, siktir git lan.
Oğlum yine geldi. Yine geldi. Yine geldi. Yine geldi. Geldi geldi. Aa, gemiyi almıyorlar beni.
Kim
Oğlum
Bu ne lan, canlı bomba
oğlum?
biri öldü bizden biri
geldi.
Bu kim lan?
sanki. Bu ne oğlum?
Amına koyayım.
Aç kapıyı aç.
This is Sparta!
Aa, top atıyorum. Bırakın.
Just find a mechanic around here.
Geldik ya işte, buraya geliyormuşuz abi.
Oğlum ne diyor oğlum?
Oğlum ne diyor la?
Oha! Oha!
Ne diyor lan?
Abi. Abi ne diyor lan bu?
Ben
Çuk mu diyor? Ne diyor oğlum? Hem işir hem sikir ağır.
gel.
Oğlum sikin lan şunu.
Gel lan.
Buraya gelin lan, buraya gelin abi, şuraya bir gel.
Neredesin?
Abi bu adam nerede?
Neredesin?
Eşeğin yanındaki kim abi? Eşeğe şey yapan kim abi bu?
Ben kanka. <laughs> Ben kanka.
Gel abi gel bir. Buraya gel buraya.
Abi belli zaten abi.
Buraya gel. Gel abi gel.
Yani geri zekalı kanka ya.
Abi Alperen boş ver, buraya gel buraya gel.
Elektronik.
AMK 31.
Yeni PlayStation.
Ne kanka?
Kanka amına koyayım 31 mi?
PlayStation.
Oğlum ne diyor la?
Ne diyor oğlum? Ama 31 ne diyorsun oğlum?
Kanka burası niye her yerde Sıtkı var?
Harbi mi?
Bak abi bak burada Sıtkı'yla çaycı var.
Amına koyayım.
Ana.
Kanka.
Ana.
Aa Sıtkı! Lan Sıtkı şunu bir ekran görüntüsü. <laughs>
Kanka.
Ay, ay sen alsanıza ya.
<laughs>
Beyler eşek var 4 tane. Şuraya gelsin biri. Kim nerede?
Abi beni biri burada pozumu bir alsın ya.
Tamam kanka, videoda gözüktü senin pozun, gel.
Pozumu çek kanka. La.
Ay İrfan İrfan.
Demiş kanka biz bir de bu eşeklerle hız yapacağız abi ya. Oğlum herkesin amına koyayım falan diyor.
Hadi son gelen.
Bu ne diyor lan?
Son gelen kanka.
Lan küfür ediyor ha. Küfür ediyor Alperen.
He.
Terbiyesiz oyun. Terbiyesiz oyun.
Harbiden küfür ediyor.
Ahlaksız adam ya. Ahlaksız herif.
Terbiyesiz. Terbiyesiz abi. Fırlatacağım diyor size.
Oğlum ne diyor bu lan?
Havuç fırlatacağım diyor.
Asıl senin ananın amık.
Hadi abi ya.
Bırakmış oğlum adamlar bak.
Kim ya? Ha şöyle ya.
Aha!
Amına bir şunu yapamadım. İki şu ya.
Adam olacak. Herkes adam olacak bak. Ne oldu lan?
Herkes yaşının çocuğu olacak oğlum.
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu?
Bala.
Oha! Gene vurdum lan.
Aa!
Lan ne yaptın?
Gel hadi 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 hadi.
Zıpla. Bitir bu işi.
Zıplamayan. Neyse.
Ayıp.
Hayır oğlum. Evet.
Herkes adam olacak. Herkes haddini bilecek.
Evet.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Biliyorum. Biliyorum. En iyisi benim.
Erkut yarraydı.
Nasıl ölebilirsin?
<coughs>
Nasıl ölebilirsin abi ya? Nasıl ölebilirsin?
Hayır.
<laughs>
Ho! Hadi fırlat.
Hazır ol.
Neredesin?
Fire.
Oho!
Beyler. Beyler.
Gel gel abi neredesiniz?
Sen neredesin? Beyler.
Oğlum Ömer'i kim ateşleyecek?
Ben kendimi ateşledim.
İçin çok yakın.
Hadi.
Aha kale var lan.
Yoksa.
Aa tapınak gibi bir yer var. Gel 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 gel.
Bu gemileri de mi yapacağız? Neyse siktir et abi. Şerefsiz bakkal yazıyor oğlum.
Bu.
Bakkalın ismi bak ama. Ay şerefsiz.
Bulma çözüyoruz, bulma hadi.
Abi bir şeyleri inceleseniz bulmuşsunuz.
Gözler yalan söylemez yazıyor beyler.
Hey.
Şerefsiz bakkalı.
Lan gözler ne demek yalan söylemez. Bal gibi de söyler.
Ne fırlatacağız? Bir şey mi fırlatacağız?
Ben bumerang fırlatıyorum.
Ha.
Ne bu
Neredesiniz abi?
Oğlum
Bumerang satın.
Bak.
Ha şu an geliyor.
abi biz buraya nasıl geçeceğiz?
Cam oyunu kanka işte, Squid Game.
Abi sırayla ilk kim cesaret eder?
Ya.
Geç.
Beyler.
Atla tamam.
Beyler. Salın abi.
Helal lan.
Bu ne oğlum?
Helal lan.
Kaç cam gitti öyle o amına koyayım.
Helal lan. Ya amına koyayım ya.
Hay yarrak kafa. Ömer aşağı düştü.
Yanlış yere mi atladı o lan?
Ömer aşağı düştü aradan.
Atlayayım mı?
Atla atla.
Amına koyayım. Atladım. He,
<laughs> Abi bu da yanlış yere düştü. Peki ya cam olursam?
Bilmiyorum.
Aha, üçünü de yaptım.
Aldım şuradan.
Gözler yalan söylemez diyor bak bir şey gene.
Aha Hazreti Ali'nin kılıcı.
Yok.
Vur vur vur. La vurun lan. La oğlum neredesiniz amına koyayım?
Oğlum oğlum.
Vursana da şunlara. Abi adam bana vurdu.
Ne kanka? Ne oğlum?
Yapacağım daha zevkli.
Şafak ne? Şafak kaç?
Hadi hadi bitirek, hızlı bitirek, hızlı bitirek, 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 bitirek,
Sen Şafak kaç?
Şafak
Arkana bak, arkana bak.
bitirek.
12. Çevirin.
Şafak kaç?
Abi çevirseniz amına koyayım.
Şafak 31.
Hadi işte.
Şafak 31. Lan kral Şafak kaç?
Şafak mı?
<laughs> Şafak mı?
Şafak.
Sen.
Ben Şafak
Vasıfsız.
Şafak mı?
8. Ben Şafak 8. Şafak 8 komutanım.
Tamam Şafak diğer kaptan Şafak kaç?
Hareketimizde
Şafak mafak kol gibi taşak.
Ya konuşmam abi, ben atlıyorum.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Bir kimlik göstersin. Şu ortadaki şey mi ya?
Ben niye normal employee'dim amına koyayım, benim şeyim yok.
Ya tamam. Ya, doğru lan. Senden hiçbir şey yok.
Sende de yok oğlum, biz niye boşuz amına koyayım?
İçeri girmeniz lazım. İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi.
Seçilmiş kişileriz. Ben boşuna demedim Alperen.
sağlamından. Ama başım dönüyor.
Bay bay kanka.
Ah, bu sağlam değil, devam et.
Ver ver bir tane ver.
Daha fazla. Daha fazla. Daha fazla dedim sana ihtiyar.
Erkut ne yapıyorsun lan?
Oğlum neredesiniz siz lan?
Gelsene abi, yüzüyoruz amına koyayım, buradayız. <laughs> Gel gel, bira içiyoruz gel. Kerhane var içeride.
Oğlum amına <laughs> geliyorum, bekleyin. Beni niye çağırmıyorsun?
<laughs> Ne bileyim oğlum, bizimkiler içmeye başladı, kafayı buldular içeride amına koyayım, birbirlerini dövüyorlar.
<laughs> Geliyorum geliyorum. Neredesin?
Gel yukarı gel, tırman oradan.
Kanka.
Ömer öldü mü? Nasıl oldu oğlum o?
Bize de yok mu ya? Bize de yok mu?
Nasıl sıktım ben?
Erkut yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel. Gel.
Otur.
Amına koyayım, oha ne oluyor?
Hadi lan. Oyna.
Gel lan gel.
Oyna oyna.
Nerede Muhammed, başka masa var mı?
Rus ruleti. Ver.
He.
Shut up.
Sen hangi Aslında lan sen?
Run!
Ne diyorsun lan?
Beyler korsan görürseniz kaçın.
Saldıracağız abi.
Kaçmak yok, bize geri vites yok amına.
Bize geri vites yok. Gerekirse ileriden döneriz.
Gelin beyler.
Kadın dedi, kadın dedi, ben bir şey demedim.
Bize geri vites yok.
Sikerim o karıyı.
Gerekirse ileriden döneriz. Anladın mı? Anladın mı?
Evet abi, işte bu, işte bu.
Beyler buradan.
Siktirtmeyin lan bana karıyı.
Kanka bunun girişi
Amına koyayım, gene başım dönüyor. Ya gene kafam dönüyor.
Kanka.
Kurusu.
Oldu mu bir şeyler?
Abi geldiler abi.
Geldi arkadan, korsan geldi.
Oğlum. Şunları.
Beyler yardım edin. Hapishanedeyiz.
Beyler Kılıcım yok Allah.
Lan hücre hapisindeyiz.
Oğlum hücre yedik lan. Aha geldi. Oğlum biz bunları yerdik lan.
Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyor bu? Amına koyayım.
Lan göt deren aç kapıyı.
Bana cupcake verdi, bana cupcake verdi.
Kanka bence onun cupcake'i alması lazım da.
Aa, fare geldi.
Lan fare geldi.
Reis. Anahtarı getir.
Ay ben ne dedim, biliyoruz abi. Oyunu biliyoruz ya.
Aslan fare.
Lan fare amına koyayım, ver şu anahtarı.
Tamam.
Aç aç kapıyı aç.
Aç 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 aç
Kapıyı aç, kapıyı aç. Kapıyı aç kapıyı.
Sarı.
Elveda beyler. Herkes öldürür sevdiğini.
Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu.
Hadi bakalım parkur bekliyor.
Temple Run, Temple Run, Temple Run.
Delikanlı olan geçsin.
Amına koyayım, bunlar bize geliyor.
Kanka it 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 it.
Bak kaç kere diyeceğim abi.
Gelin gelin.
Parayı tabii ki lan.
Oo burada idam yöntemi
O ne
İşkembeyce.
var. Buraya geç.
kanka? Derin şeyler dönüyor orada oğlum.
Oo. Oo.
Bizim malzemeler burada lan, gelin gelin.
Oo.
Look who we
He. Ne oldu lan?
What you think you're doing, wrecking everything and just leaving?
Biz varız.
Aha.
Evet.
Hayırdır baba sen? He? Sen hayırdır?
Bu adamlara bizi sikecek.
Hayırdır baba ya.
Makineyi çalıştırıyor.
Makineyi
Makineyi çalıştırıyor.
Makineyi çalıştırın mı?
çalıştırın mı?
Ne makinesi oğlum?
Sikecekler oğlum bizi.
Oğlum.
Erkekleriniz kılıç kılıcı. Lan kaçın, bu ne? Lan!
Lan kılıcımı aldı, kılıcımı aldı. Orospu.
There's nowhere left.
Oğlum. Kalacak yerimiz kalmadı.
Lan senin var ya.
Hadi dövelim lan bunları.
Onunu sikim.
Aha.
Aa.
Neyse.
Ay aslanım geldi. Kaç lan kaç.
Oo bizim testosteron geldi.
Şişeliyoruz.
Aha.
Gelenleri şişeliyoruz abi.
Abi şu anda muazzam bir açıdan çekiyorum her şeyi.
Beyler şişeleyin, şişeleyin lan.
Lan kovalayanları şişeleyin oğlum.
Şişeli.
Ya da.
At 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 abi, at abi. Kanka onlar da bize atıyor lan.
Lan adamlar da şişe.
Ulan.
Ne oluyor lan?
Allah ne oluyor?
İn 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 in.
Koş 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 koş.
Benim basın.
La binsene, ne yapıyorsun orada?
Görüşürüz man.
Tık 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 tık.
Görüşürüz. Helalsin.
Görüşürüz dostum.
Aslanım benim, eyvallah dostum.
Adamsın kardeşim. Allah'a emanet ol.
İyi bir insandın.
Ya. Oyacak mı lan?
Ne oluyor lan?
Seni hatırlayacağız.
Lan oy.
Her zaman hatırlayacağız.
Seni çok seviyoruz dostum.
<laughs>
Oğlum bizi bırakma lan.
Aha o da geliyor.
Ağlayacağım şimdi ya.
Gidiyor mu lan?
Bırakmak istemiyor bizi.
Gel lan.
Bırakma bizi oğlum ya. Gel.
Gel aslanım gel.
Görüşürüz ben.
Lan kapanma lan.
Görüşürüz.
Lan lan.
Lan.
Görüşürüz ben.
Elini çek lan.
Evet bu arada geldik buraya.
Buna gelmedik abi, buna.
Lan geldik, ben bug'a girdim oğlum, manyak mısın sen?
Bu o değil.
Şu ikisini vursanıza.
İsmet adaları ne yaptın İsmet?
Abi.
İsmet.
Evet oğlum bak buna gelmedik. Bu daha farklı bunun bulmacası. Gel abi.
İsmet.
Aa evet. Doğru diyor abi adam.
Ne yapacağız?
Aç abi.
O değil. Sal abi.
Bu arada Zorti'nin olmadığı bence.
Kim mi?
Aç kanka.
Aç abi, herkes bir tane açsın ya.
Bak buldum. Dedim abi ben size.
Oo silah verdi lan. İkisi de öldü ama.
Ay ben bulurum demedim mi Ali bak.
Amına koyayım.
Bana güvenmiyorlar abi, yok yok.
Erkut ikimizi de öldürdü.
Öyle olacak iş değil ki abi.
Abi olacak şey cidden.
Beyler söndürün.
Hızlı hızlı hızlı, kırmızı olursa patlayacağız.
Oğlum kırmızı lan.
Çok iyi harbi.
Aga gideceğiz ha.
Çabuk diğeri diğeri diğeri. Diğeri diğeri çabuk. Lan çabuk.
Herkes birini, herkes birini, herkes birini.
Lan bu bende, bırak git uçun. Oğlum sönmüyor.
Patladık beyler galiba, patladık.
Beyler biri bana sıksın. Şu silahıyla sıkın. Şu silahıyla sıksın biri bana.
Nerede?
Heh tamam.
Nerede? Nerede? Neredesin? Gel.
Oğlum hadi söndürsenize.
Söndü.
Ha?
Söndü söndü. Söndü.
Oh, şimdi de buz kestik.
Oluyoruz abi.
Bir dakika bekle, biraz benzin alalım şu.
Ali beni öldürüp çağırsana. Ali beni öldürüp çağırsana. Ben kılıç alamıyorum.
Tamam.
Şuraya loot'u bıraktım.
Neredesin? Hangisi sensin?
Öldür abi, buradayım burada.
Öldüm. Ben Backrooms'a gitmiştim lan.
Bunu.
Olsun abi, bir şey olmaz. Çok.
Oğlum bu çok kötü bir şeye benziyor.
Alperen'in bize anlatmaya çalıştığı, okulda anlatma çalıştığı şeye mi?
Ben bir daha bu oyunu oynamam. Abi ben bir daha bu oyunu, bu çok kötü şeye benziyor.
Benden yerim seni, gel.
Oğlum başı maşı oynuyor bunu.
Kanka o pantolon balığına benziyor.
Bu ne lan? Oğlum.
Gel.
Amına ke.
Yazıktır abi hayvana, yazıktır. Hayır dedim, hayır dedim.
Oğlum ne oluyor oğlum?
Beyler sürün, bize saldırak. Beyler.
Biz de saldıracağız lan.
Lan sür sür kim?
Hayır hayır dur. Öldü öldü.
Oha.
Oğlum ne oluyor?
Oha.
Oo beyler ben uçtum ben uçtum.
Oğlum ben uçtum. Lan beni gemiye attı.
Ben uçtum.
Mürettebata daldık.
Beyler hazır mıyız?
Hadi beyler ateşleyin.
Ateşli abi, ateşli abi.
Ateş!
Aa, ateşledim ben bir tanesini.
Ateş!
Ha ben de ateşledim.
Durun.
Abi ne oldu abi?
Verdim enerji beyler. Şimdi ateşliyorsunuz.
Aha.
Ateşliyoruz.
Ben enerji vereceğim, siz ateşleyin.
Kanka merdivenden sıradaki gemiye geçeceksin.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Merdivenden sıradaki gemiye geçin. Abi uç artık.
Gidiyoruz.
Artık. Hadi bakalım.
Durun. Bismillah.
Oy, dörtlü bok torbası.
Toplara geçin, ben ateşleyeceğim. Toplara geçin, ben ateşleyeceğim.
Nesin bok torbası lan sen kime dediğini sanıyorsun?
Geçtik abi.
Nereden ateşleniyor Ali?
Kardeşim. Aa oğlum şey geldi.
Abi şeye de ver de.
Oldu.
Evet bir ben ateşleyeyim de.
Lan videoyu çekiyor abi, siz çekmiyorsunuz.
Gelin ateşi lan.
Bunu seç artık.
Geliyor beyler.
Kimse seçsin artık.
Erkut çık.
Yapın abi artık.
Lan niye seçilmiyor? Şeyde hata yapıyoruz.
Şey yapmamışız çünkü.
Beyler ben sizi koruyorum. Çabuk ben sizi koruyorum.
Aha bastım abi.
Ateşledim. Hadi go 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 go, gidiyoruz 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 gidiyoruz.
Aha. Salak yaratık öl artık.
Hadi abi diğer oyuncular bekleniyor.
Ümidi atar oğlum. Ümidi atar.
Bas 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 bas.
Bununla vuracağız.
Ya Erkut sen niye rolleniyorsun kanka, gelsene buraya artık.
Hadi.
Finish'im. Finish'im vakti.
Bekleyin oğlum, yapmayın.
Geçmeyin geçmeyin. Lan küfür et. Lan küfür edin.
Oğlum bu ne diyor la?
Oğlum ne diyorsun lan?
<laughs> Oha.
Lan aa bizim gibi.
Öldü lan bu.
Hop.
Sanki tüm halkın özgürlük komutları.
Sinirlenmiş abi.
Aha.
Bize bir şey verdiler.
Ne oluyor lan?
Beyler ne verdiler?
Aa, o şey var ya aracın motoru da şimdi ne yapacağız?
Birini patronun kalbini verdi, bizim tekneye götürdü.
Of.
Ne oluyor oğlum?
Kanka bizi iki seçenek arasında bırakacaklar bence. Ya öldüreceğiz ya da bırakacağız.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bence topla fırlatacaklar üstüne.
Ana.
Aha.
Top olduk oğlum.
Aa, götüne mi sokacağız lan, ne yapacağız lan?
En öndeki benim.
Hadi bakayım. En öndeki Erkut'muş.
Patladı. Patladı.
Diğer üçü boşuna uçtu.
Ümidi atar oğlum. Ümidi atar. Ben dedim Ümidi atar diye.
Bu kadar patlama nereden geldi lan? Aa biz de öldük.
Na anne diyor lan.
Aa.
Ay yavrum benim vay.
Biz öldük beyler.
Biz öldük.
Beyler biz öldük beyler.
Ya ne öldük oğlum? Biz başka zamanda tekrar doğarız.
Ya yok bir şey olmaz oğlum ya, kaldırırlar bizi zortuyla.
Bakalım.
Aynen gene bir şeyler olur. Birimiz kesin yaşıyordur.
Hop şimdi 4 tane kafadan su çıkacak bak şimdi. He.
Ben de öyle düşündüm.
Aa ölmüşüz.
Hayda.
Ölmedik, ölmedik abi, ölmedik.
Kalkıyoruz abi.
Ölmüyoruz oğlum, zaten bu oyunda ölünür mü Allah için ya. Daha dördüncü bölümü kim oynayacak?
Bakalım abi. Aha. Bir ay sonra.
Ha? Sonra mezarlık.
Mezarlık. Aa mezarlık. Allah.
Lan.
Abi.
Ölmüşüz işte oğlum, var mısınız?
Olur oğlum. Lan ben ölmedim, açın şurayı.
Abi.
Lan tekmeleyin tekmeleyin.
Aa, cupcake koyuyor lan bizim mezara.
Helal.
Oğlum biz bu korsanları öldürmedik mi? Bunlar niye bizim mezara geliyor?
Şu an olsa bile ne? Neden?
Düşmanız ama kanımız bozuk değil.
Neden öyle?
Hazır.
Ne vuruyorlar lan?
Oğlum konuştu lan, fire mayır dedi.
Ateş et falan diyor.
Bu seferki amına edemiyor.
Hayır diyor lan. Hayır diyor bu sefer.
Hazır nişan ateş diyor abi.
Ready fire diyor. Şimdi ne olacak?
Ah be abi.
Aha.
Ha?
Al işte.
Aha Alaska'ya geldik. Mele Dağları.
Bu sefer de öbür dünyadayız. Ne?
Erzurum'dayız abi.
Erzurum. Erzurum.
81 ilde yapacak herhalde böyle.
Aa, dördümüzün zortisi.
Dedim abi bizi zor ile kaldırırlar diye.
Ama kim kaldıracak?
Alperen doğru attı abi. Alperen pazartesi elini sıkacağım kardeşim.
Evet.
O hatırlatacağım bunu sana.
Çok güzel oldu bu arada. Acayip güzel bitirmişler.
Ayağı iyi so. Bak bu.